Arkadaşlar merhaba. Evrekaaa Crypto Planet kanalımıza hoş geldiniz. Bugün hızlı bir şekilde sizlere Pulsechain'in testnet kapsamında bizlere vermiş olduğu TPLS, yani Test Pulse diye düşünebilirsiniz. Her gün bir butona tıklayarak bir adet TPLS token kazanacaksınız. Bu TPLS'nin şu anda maddi bir getirisi yok arkadaşlar. Ama bazı projeler bu kazanılan TPLS'leri, yani test ve tokenları ileride airdrop olarak gerçekten Pulse Chain token olarak, Pulse token olarak bizlere verebilir. O nedenle bunu denemekte fayda var. Hem Pulse Chain'in testine katkıda bulunmuş oluyoruz. Hem de işte derlerse ki 100 adet biriktirdiğiniz bu 100 adet karşılığında şu kadar Pulse veriyoruz. Şuna hak kazandınız gibi ödüller, hediyeler verebilirler. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Burada linke yapıştırdım ben arkadaşlar. Bu linki videonun altına da koyacağım. Bu linke giriyorsunuz. Zaten ben girmiştim. Burada MetaMask'a bağlanmayacağız henüz. Şurada Switch to Add Pulse Chain Testnet to MetaMask butonu var. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıkladığımızda bizim MetaMask'ımıza Pulse Chain Testnet'i eklemek için approve'umuzu soruyor, onayımızı soruyor. Switch Network, evet, Pulse Chain'e değiştiriyoruz. Enter your address kısmına arkadaşlar hangi adresinizi kullanacaksanız burada Pulse Chain Testnet eklendi gördüğünüz gibi. Ben buradaki adresi yapıştırıyorum. Sizler de istediğiniz adresi yapıştırabilirsiniz. Sadece şunu tekrar tekrar söylüyorum. Ne olursa olsun hiçbir şeye %100 güvenmeyin. O nedenle boş bir hesabınız olsun MetaMask'ınızda. Boş bir hesap içinde bu işlemi yapın. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Ve request diyeceksiniz. Adresi yapıştırdınız. Request diyeceksiniz. Ve you have exceeded the rate limit diyor. Yani artık request'e basamazsınız. Şimdi göreceksiniz bir tane PLS bana vermiş olması gerekiyor burada. Birazdan gelecektir. Hatta evet, bir şu anda gelecektir birazdan. You have exceeded the rate limit. Please wait. 23 saat 51 dakika beklemeniz gerekiyor diyor.
Evet arkadaşlar, biraz önce maalesef Brave üzerinden yaptığım bağlantı sonucu PLS buraya gelmedi. Gördüğünüz gibi 0. Bunun nedenini de Le Petit hocamla <laughs> konuştuk. IP üzerinde, aynı IP üzerinden farklı hesapla da bağlansanız size burada PLS vermiyor. O nedenle şöyle göstereyim devamını, yanlış olmasın ve eksik olmasın. Edge üzerinden ben bu işlemi daha önce zaten yapmıştım ve şöyle iki tane TPLS bana vermişti. Şimdi buraya request'e basınca yine burada bir zaman çıkıyor. Ben çünkü 32 dakika önce yaklaşık bu request'e basarak ikinci PLS'yi aldım. Bu nedenle buraya artık ben 23 saat 28 dakika 44 saniye sonra basarsam bir PLS daha verecek. Yani buradan çıkaracağımız sonuç tek IP ve tek hesapla PLS alabiliyoruz. Eğer başka bir IP bilgisayardan yaparsanız başka bir hesaptan da bu PLS alabilirsiniz. O nedenle biraz önce Brave üzerinde bana tekrar ayrı açtığım bir hesapta bu PLS'yi vermedi. Bu nedenle bu bilgisayarda ben sadece bu IP'yi kullanarak sadece tek hesap üzerinden tek PLS alabileceğim. Burada da iki PLS'yi görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bir gün önce bir PLS'yi request etmiştim. Bugün ikinci PLS'yi request etmiş oldum. Ve burada gördüğünüz gibi de yaklaşık 23 saat 27 dakika sonra da bir kere daha request'e basarak bu hesap üzerinden üçüncü PLS'yi almış olacağım. Tekrar söyleyeyim. Bu PLS'lerin normal bir maddi değeri şu anda yok. Burada da yazıyor TPLS diye. Ama bunlarla ilgili bazı projeler dediğim gibi sonrasında airdrop verebiliyorlar. Farklı hediyeler verebiliyorlar. O nedenle isteyen arkadaşlar burada PLS biriktirerek mainnet'e geçildikten sonra verilebilecek airdroplardan yararlanabilirler. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar.